Sapanca, şimdi Kırkpınar Belediyesi Sapanca'ya bağlı.
Evet.
Ee, Sapanca Gölü'nün durumu nedir? Mesela siz Sapanca Gölü'nden içme suyu mu elde ediyorsunuz? Çok e, ilginç bu.
Sapanca Gölü aslında e, Marmara bölgesinin en büyük göllerinden bir tanesi. E, İzmit'le Adapazarı arasında, e, iki büyük ilin arasında çok doğal özellikleri olan çok güzel bir göl. Hem içme suyu olarak kullanılıyor hem su sporları yapılabiliyor. E, bizim e, Sapanca Gölü'nde kıyımız var.
Evet.
Yaklaşık iki buçuk kilometre kıyımız var. İki buçuk kilometre kıyı tamamen halka açık durumda. E, burada
Sizin canavarınız var mıydı?
<laughs>
Sakarya canavarı.
O kimdeydi o canavar? O...
Van Gölü canavarı.
Ha, o Van Gölü'nde.
Van, Van Gölü,
Van Gölü.
Tamam, sizde canavar var mı?
biz, bizde de şey vardı, pirina balığı vardı.
Ne var? Ha, pirina balığı. E, duruyor mu o balıklar?
Evet. O balıklar ölmüş.
Ayol pirinaları bile <laughs> öldürmüşler.
Pirana.
Hayret be, pirana pirana
Pir, pirana,
Pirana, pirana.
balıklarını
Tabii.
pirana, evet.
bile öldürmüşler. Bunlar insan yiyen balık değil miydi?
Evet. <laughs>
Ne, sadece insan ne bulursa yerler öyle.
Aa, başıma gelen. Ne yaptınız da öldürdünüz? He?
Ne bulursa yerler.
Yoksa siz mi yediniz onları da öldürdünüz?
Aslında evet.
<laughs> Onlar sizi yiyeceğiniz, siz mi onları yediniz?
As,
Ya burası çok keyifliymiş ya.
Ayol deli misin sen?
<laughs> Vallahi keyifli.
Aa, bayıldı bak, adam bayıldı ayol, ne keyifli program diyor.
Harbi keyifliymiş. Ben şimdi sabah programlarına gitmem. Normalde gitmiyorum aslında.
Aa, yok hayatım, bizim programımız alternatifiz biz.
Abi süper ya.
Alternatif eğlence, alternatif pozitif, alternatif barış, alternatif sevgi programıyız biz.
İş adamları bile bizden ya. Süper.
Tabii ya, deli misin?
<laughs>
Bak iş adamına ne güzel gülüyor. Bak belediye başkanımıza nur içinde, suratı nurlar içinde.
evet. Teşekkür ederim.
Ya evet efendim. Nur içinde deyince şimdi bakın yanlış anlamışlar. Mutlaka beni bir yere yazarlar gaf yaptı diye. Nur yüzlü, nur yüzlü demek istiyor.
Evet.
Gülüyorlardır rejide, eminim buna.
Pirana, pirana balığı aslında bizim gölde yetişmiyor. Yalnız e, o günlerde herhalde akvaryumdan çıkarılmış balıklar gölde yaşar diye göle atılmış.
Evet.
Tabii gölde de e, pirana balığı çok soğuk suda yaşaması lazım.
Ayol Pirana nereden düştüm buraya dedi.
E, evet, evet.
Ben dedi nereden düştüm buraya dedi.
Tabii bu, evet, evet.
Ben neydim? Aslan gibiydim, yok oldum gittim burada dedi.
Ulusal basında e, çok çıktı e, ama sonradan e, tabii orada yaşayamadığı için öldü balıklar.
Ama şimdi gölümüz tertemiz, içme suyumuz var.
Gölümüzde, evet.
Efendim gölümüzün etrafında e, insanlar oturuyor mutlu mesut.
Oturuyor aslında e, gölün bir kısmı insana açık ama diğer kısımları şu anda e, kapalı.
Evet.
Aslında gölün tamamı insana açık olması lazım.
Peki efendim spor yapılıyor mu? Siz spora da çok önem veriyorsunuz benim bildiğim kadarıyla.
Tabii su sporları e, bizim e, Türkiye Kürek Federasyonu, Türkiye Kano Federasyonu bizim oluşturduğumuz Kırkpınar'daki su parkurunda Türkiye yarışmalarını yapıyorlar.
Su sporları. Evet.
Geçen hafta e, Türkiye birinciliği yarışması oldu.
Bu yıl beş tane kürek şampiyonası bizim Kırkpınar'da düzenleniyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bütün takımlar katılıyor su sporlarına. Gerçekten e, güzel bir aktivite oluyor. Halk katılıyor.
Ne güzel, ne mutlu, ne mutlu bir belde.
E,
Biz orada yaşamaya karar verdik vallahi. Ben gideceğim oraya.
göl kenarında bir de havaalanımız var. Havacılık faaliyetleri yapıyoruz. Sportif havacılık yapıyoruz.
Öyle mi?
Uçağımız var.
Efendim bunu duydum. Kırkpınar'a gitmek isteyenlere özel uçakları varmış. Özel uçağa biniyormuşsunuz. Böyle bir e, şey yapmışsınız.
Evet, hazırladık. Daha resmi e, izinleri tamamlayamadık. O yüzden evet.
Ama harika bir şey. Biz mesela Kırkpınar'a gitmek istiyoruz. Özel uçak geliyor, bizi alıyor.
Sizi burada Kırkpınar'a götürüyor.
Evimizden mi alıyormuş?
Evimizden tabii ki özel uçağımız evimiz ama varsa senin evinin
<laughs>
Evet.
şeyi ya, ya öyle bir konforun varsa ben diyemeyeceğim ama ben otuz altı yıllık sanatçı olarak henüz öyle bir konforum olmadı.
Hayır hayır öyle değil.
E,
Yok, ben, benimki,
<laughs>
evet.
bizimki köy konforlu pek biraz ya.
E, biz öyle Hollywood starı olamadık bir türlü, öyle şeylerimiz yok. Ama
Yok yok.
Evet.
biz normal havaalanına gidiyoruz.
Evet.
Kırkpınar uçağı geliyor, bizi alıyor ve Kırkpınar'a götürüyor.
Evet.
Böyle bir servis var.
Evet çok güzel ama çok yani proje olarak harika.
E, evet.
Onu söyleyeyim.
Harika.
Elimizden bile değilse bile e, suya inen uçaklarımız örneğin Maltepe'den. E, siz Maltepe'den beni alın dediğiniz zaman uçak gelecek, Maltepe'den sizi alacak, Kırkpınar'da bizim göle indirecek.
Ayol daha ne yapsın bu
E, veyahut da
Ben ben
Kırkpınar?
Sabiha Gökçen'den
sık sık gelirim başkanım oraya. Niye? Çünkü gelecek albümümü zannedersem Kocaeli'de hazırlayacağım. Büyük bir ihtimalle.
E tamam, sen Maltepe'den
Oraya yerleştirebiliriz.
sizi
biniyorsun. Bak kayığa binmiyorsun.
Sık sık kayıkla gelmiyorum ben.
Maltepe'den biniyorsun uçağa, denizden.
evet.
Maltepe değil canım. Kocaeli'de olacağım o zaman. Direkt gelirim.
Oradan da tabii tabii.
Ay, o direkt oradan ama ben gelirsem Maltepe'den uçağa biniyorum başkanım.
O yakın, ben yakın gelirim.
Ben onu bileyim. Ben yanlış yere gitmeyeyim.
Evet, evet, tabii tabii. Denizden de binebiliyorsunuz. Sabiha Gökçen'den de Atatürk'e.
Aman ben denizden giderim.
Tabii, tabii.
kırk yılda bir deniz, deniz uçağı mı?
Deniz uçağı.
Aman ne güzel, bindim ben denize, gittim Kırkpınar'a. Bir veterimiz varmış efendim Kırkpınar'la ilgili. Haberiniz olsun, binin uçaklara gidin Kırkpınar'a. Değil mi?
Hadi hep beraber gidelim yani.
Hep birlikte. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani gerçekten hiç olmazsa seyircilerimize de e, göstermiş olduk. Çok çok güzel, çok keyifli bir yer.
Ben şöyle düşünüyorum.
Sevgili Can Gürzap, zaten ne zaman görsem ben gidiyorum Sapanca'ya.
Evet.
Orada hayatımın en güzel günlerini yaşıyorum. Şöyle dinleniyorum, böyle gidiyoruz işte aynı zamanda sizin e, Sanat Derneği Yönetim Kurulu üyesiymiş Can.
Sanat Derneği Yönetim Kurulu üyesi kendisi. Bizim sosyal ve kültürel faaliyetlerde bizim öncümüz, bize en büyük destekçimiz.
Öncünüz. Çok güzel.
Her e, boş zamanını bizim Kırkpınar'da değerlendiriyor, bize yardımcı oluyor.
Ben şahidim buna, biliyorum. Her boş zamanında ne yapıyor diyor, Kırkpınar'a gidiyor. Bu sizin açılışınızla ilgili e, işlerle meşgul.
Evet.
Oranın bu e, ne mümkünse yapıyor yani bu tiyatro salonu için.
Evet.
Gerçekten Can Gürzap çok değerli bir sanatçı arkadaşım. Onu da bu e, yaptığı e, destekten dolayı kutluyorum açıkçası.
Yani Kırkpınar'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı biz ne kadar teşekkür etsek az, gerçekten az.
Evet. Sanatçılar öyle insanlardır ki ne kadar lüzum yok. Sağ olun, iyi ki varsınız dersiniz.
Evet.
Bir on sene daha sizinle birlikte olur.
Sağ olsun, sağ olsun.
Gerçekten sanatçılar böyledir. Yalan mı bu? Bu da güzel tatlı bir sözdür sanatçı için.
Sanatçıların aynen öyle. Farklı bir şey değil.
Aynen öyle. Peki e, Ali Bey, gördünüz Kırkpınar'da beş yıldızlı oteller.